قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ehabbul biladi ilallahi mesaciduha. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah'ın mescitlerini Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar ederler. İşte bunlar doğru yolda olmaları umulanlardır. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Beldelerin Allah'a en sevimli olan mekanları camilerdir. Aziz müminler, camiler ve mescitler Allah'ın evleridir. İslam medeniyetinin simgesidir. Şehirlerin kalbidir. Birlik ve beraberliğimizin nişanesidir. Beş vakit kıyama durduğumuz, Rabbimizin huzurunda huzur bulduğumuz mabetlerdir. Dilimizden dökülen aminlerimize, içten içe akıttığımız gözyaşlarımıza şahit olan secdegahlardır. Kıymetli Müslümanlar, Hademe-i hayrat olarak camilerimizde görev yapan hocalarımız ise yüce dinimiz İslam'ın hakikatlerini bizlere öğreten Nebiler yolunun varisleridir. Kur'an'ın eşsiz ilkelerini ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını aktaran hatiplerimizdir. Mümin gönüllere Kur'an'ı nakşeden, hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Nebevi iltifatına mazhar olan din görevlilerimizdir. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz bir ayette şöyle buyurmaktadır. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ.
İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten alıkoyan bir topluluk bulunsun. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bizler bu ayeti kerimeyi kendimize şiar edindik. Öncelikli gayemiz cami merkezli bir hayatla tüm insanlığın ihyasıdır. Hocalarımız minarelerden semalara yükselen hayye ales-salah, haydi namaza, hayye alel felah, haydi kurtuluşa nidasıyla tüm insanları kurtuluşa davet etmektedir. İstiklal Marşımızdaki bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli mısraları da bu amaçla ve bu ruhla dile getirilmiştir. Aziz Müslümanlar, Rabbimiz El-Cami ismiyle bütün mahlukatı rahmeti ve merhametiyle nasıl kuşatıyorsa, camilerimiz de ırkı, dili, rengi ve cinsiyeti ne olursa olsun bütün Müslümanları bağrına basıyor. Din görevlileri olarak bizler de başta camilerimiz ve Kur'an kurslarımız olmak üzere aile ve dini rehberlik bürolarımız, gençlik merkezlerimiz gibi pek çok alanda insanımıza hizmet sunuyoruz. Hastanelerden K Y K yurtlarına, engelli kardeşlerimizden bağımlılara, okullardan iş yerlerine kadar pek çok yerde İslam'ın rahmet yüklü mesajlarını kardeşlerimize ulaştırmanın gayretindeyiz. Kadın, erkek, çocuk, genç ve yaşlı herkesin okuyabileceği dinimizi, değerlerimizi, tarihimizi ve kültürümüzü öğrenebileceği kitaplar ve dergiler yayınlamaktayız. Dijital mecralar, Diyanet T V ve Diyanet radyolarımız aracılığıyla dini mübini İslam'ı aziz milletimize ve tüm insanlığa anlatmanın çabası içindeyiz. Her yaştan ve her meslekten insanımıza yüce kitabımız Kur'an'ı öğretmeyi asli görev telakki ediyoruz. Dinimizi istismar etmeye, değerlerimizi yozlaştırmaya, aile yapımıza zarar vermeye çalışanlara karşı bilgiyle ve hikmetle mücadele etmenin gayreti içindeyiz. Kıymetli müminler, her yıl bir yedi Ekim tarihleri camiler ve din görevlileri haftası olarak kutlanmaktadır. Hafta boyunca yurt içinde ve yurt dışında düzenlenen etkinliklerle camilerimizin ve din görevlilerimizin medeniyetimizdeki yeri ve önemi anlatılmaktadır.
İdrak ettiğimiz haftanın hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Geçmişten günümüze insanlığın manevi imarını gerçekleştiren, iyilik yolunda örnek ve önder olan din görevlilerimizden, camilerimizin inşa ve imarını gerçekleştiren hayır sahiplerinden ve bütün cemaatimizden ahirete irtihal edenlere rahmet, hayatta olanlara sağlık, huzur ve afiyet diliyorum. Ela inne ehsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun.